Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Üslü sayılar konusunun 4. testindeyiz. Bismillah, birinci soruyla girelim olaya. Bana diyor ki, yenilenebilir enerji kaynaklarından biri olan hidroelektrik santralleri akan suyun gücünü elektriğe dönüştürmektedir. Bir hidroelektrik santralinin günde 24 gigawatt elektrik üretimi yaptığı bilinmektedir. Bir şehrin aylık elektrik tüketimi ise 2 üzeri 10, 2 çarpı 10 üzeri 11 watt olarak hesaplanmış. Bir aylık, bir günlük bu ibarelere dikkat. Bu hidroelektrik santralinin bir şehre 6 ay yetecek kadar elektrik üretimi yapabilmesi için kaç gün çalışma yapması gerekir? Peki bu şehir 6 ayda ne kadar tüketiyor elektrik? Ona bir bakayım. Şimdi aylık bu kadar üretiyormuş. 2 çarpı 10 üzeri 11. 6 ayda bunun 6 katı elektrik üretir. Ve bunun eşiti kadar elektrik gelmesi lazım karşıdan. Peki. Bir günde 24 giga üretiyormuş. 24 tane gigawatt. 1 gigawatt da burada görülüyor 10 üzeri 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 üzeri 24 tane 10 üzeri 9. Bir günde üretti. 24 gigawatt. 24 tane 1 gigawatt hesapladık onu watt olarak. 24 bir günde diyor. 30 günde 30'una çarptığımı bir ay olacak. 6 yılına çarptığımı 6 ay. Tamam mı? Bu mantığı kapsadık mı? Gerisi kolay. 6 aylık günde kaç gün çalışma yapması gerekiyor? Tamam. Ha, özür diliyorum. Kaç gün çalışma yapması gerekiyor? Özür dilerim. 6 aylık elektrik ihtiyacı bu. Bir günde bu kadar üretiyor. Kaç günde buna eşitini üretecek? Özür dilerim hata için. Şimdi 2'ye böl 1. Pardon, 2 kere 6 12. 12'ye böldüm, bu gitti. 12'ye böldüm 2. Şimdi 10 üzeri 11'i 10 üzeri 9 çarpı 10 üzeri 2 diye yazabiliyor muyum? Yazarım. Burası da 2 çarpı 10 üzeri 9 çarpı x'tir. Bunlar gider. 10'un karesi 100 eşittir 2x ise x 50'dir. 50 gün çalışma yapması gerekiyor arkadaşlar. Bursa 2 bana diyor ki, şöyle de daha da bir yakınlaşalım tabii ki. Verilenlere göre x çarpı y. Bunu ayıracaksın pratik şekilde. Nasıl yani? 5 üzeri x artı 3 üzeri y çarpı 3 üzeri 1 yani 3 eşittir 106. Bunu da aynı şekilde düzenli şekilde ayıralım. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 1 yani 5 eksi 3 üzeri y eşittir 98. Şimdi geleyim. 5 üzeri x var. Bir de ne var? 3 üzeri y var. Ben 5 üzeri x'e a diyeyim. 3 üzeri y'ye b. Görmesi kolaylaşsın. Kenarda notunu al ama x'i y'yi arıyorsun. A'yı b'yi değil, kaçırma. Buna a der dedik artı. Bunu a b a B diyelim. 3b Eşittir 106. Şimdi burası ne oldu? 5a, 5 üzeri x a diyor. 5 ne çarpı 5a eksi 3b deme b. 3 üzeri y'ye b demiştik. 98. Şunu 3 ne genişlet? Şuraya yaz. 15a eksi 3b. 98 3 ne çarparsam 100 olsaydı 306'yı çıkar. 294. Taraf tarafa şimdi toplayalım. 16a artı 3b eksi b'yi götürdü. Burası ne olacak? 400 tam oldu. A buradan 25 çıktı. Güzel. A 25 olarak ben yakaladım. B nedir? Yani şurayı 3 ile genişletmiştik. Genişletmeden şuraya yerine yazarsan 75. A yerine 25 yazarsan 125 eksi B eşittir 98. B kaç olacak? 27. B de 27 mi? A. Yani artık şurayı silelim. Şurayı silelim. Bu A'ya eşitti 25. Yani 5'in karesi. Bu da B'ye eşitti 27 yani 3'ün kübü. X görüldüğü üzere 2. Y de görüldüğü üzere 3'tür. Çarpımları da 3 kere 2'den 6 gelir. Denizli. Birini diğerinin içinde yazma sorusu diyorum ben bu tarz sorularda. Neden? Şunu karşıya atarım bak. Gördüm ki 3 üzeri x ve 3 üzeri x'in karesi olan 9 üzeri x var. 3 üzeri x eşittir b eksi 1 var. Şunun düzenlenmesine gelelim. Bu 3 üzeri x'in karesidir. Neden? 3'ün karesinin x'inci kuvvetidir. Yani 9'un x'inci kuvveti. Üstün üstü yer değiştirebiliyordu. 2'nin x'i de yer değiştirdim. Böyle yazabiliyorum. Eksi 1 eşittir a. 3 üzeri x. Yani şu neye eşitmiş? B eksi 1'e. Onun yerine getirir. B eksi 1 yazarım. A eşittir b eksi 1'in karesi eksi 1. Aşağıda devam edelim. A eşittir b eksi 1'in karesi. B kare eksi 2b artı 1. Yanında da eksi 1 var. Tamam, bunları zaten götür. Gitti. A'nın B cinsinden değeri B kare eksi 2b. B değil. Buna dikkat. 3 Denizli. Hemen dördüncü soruya yol alalım. Bayağı bir alan kaplamıştı çünkü dördüncü sorumuz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Evet. Şöyle yapalım. Bana diyor ki aşağıda bir kitabın ayrıt uzunluklarının metre cinsinden değeri verilmiştir. Tamam, şöyle görünsün. Tamam. Bu kitaptan elinde bir miktar bulunan bir kitapçı bu kitapların tümünü hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki rafa dizmiş. Güzel. Rafın genişliği, yani şurası 1,4 metre olduğuna göre kaç tane kitap vardır diyor. Artık yazılarla işimiz yok. Şu görsellere gelelim. Bunun için de şöyle ufaltalım. Peki. Bak şimdi düşünüyorum. Bunlardan şu kenar nedir? Bir tane şöyle yan yatık hali 5 üzeri x. Kaç tane var diyelim. İlk önce şunu yapalım. Daha mantıklı olur arkadaşlar. Daha bana yol açıcı olur. Dikkat edersen kitaplardan birinin Kalem alamıyoruz resmen. Bir tanesinin genişliği. Genişliği neymiş? Bakın şöyle yataylığı 5 üzeri x. Bu neye eşitmiş biliyor musun? Dikkat edersen 1, 2, 3, 4, 5, pardon 5, 6, 7, 8, 9, 10 tanesinin dikliğine. Yani 10 tane 50 üzeri x'e eşitmiş. 50 üzeri x'i de üslü sayı bilgimden biliyorum ki 5 üzeri x çarpı 10 üzeri x diye ayırabilirim. Bu gider. İki tarafı 10'a böl. 10 üzeri x eşittir 1 bölü 10. Yani 10 üzeri eksi 1. X ne çıktı buradan? O eksi 1 çıktı. 10 demeyelim. X eksi 1 çıktı. X eksi 1 buldum mu? Güzel. Şuraları temizleyelim. Tek tek yorumlayacağız biz burada. X eksi 1 çıktığına göre yerine yazarım. Şuraya dikkat et. Şöyle kapatabilir miyim onu? X yerine eksi 1 yazmayı deneyeceğim. 5 üzeri eksi 1. X yerine eksi 1 buldum. Burada da eksi kapatmaya gayret edelim. X'i sildik diyelim. Bu da eksi 1. Kitabın genişliği ve uzunluğuna ilgili bilgi oldu. Peki dikkat et. Bir tane şu uzunluk ne çıktı? 5 üzeri eksi 1. Bundan kaç tane yan yana yatık koyulmuş ki? X tane diyelim. X demeyelim, yeni bir bilinmeyen kullanalım. Kaç tane? M tanesi yan yana koyulmuş. Yani bu da 1,4. 14 bölü 10 yani 7 bölü 5'e ulaşmış. 5 üzeri eksi 1, 1 bölü 5 demek. Çarpı m eşittir 7 bölü 5 cırt cırt. M 7. Aha, 7 tanesi yan yana koyulmuş. 7 tanesini buldun mu yan yana sen? Bundan sonrası şöyle. 7 tane yan yana koydum. 7 de aşağıda şuralarda yani 14 tane kitap var. Şimdi dikkat et. Her 7 taneye <clears throat> 7 tane her bir taneye dikkat et. Her bir tane yatık kitaba 10 tane düz kitap geliyor. Bir yatık kitaba 10 tane düz geliyorsa, dik geliyorsa 7 taneye 70 tane gelmez. Tamam. Çünkü her bir tanesine 10 tane geliyor. Topladığımda zaten kitap sayısı 84 bulunur arkadaşlar. Bursa. Bir yıldızın yörüngesinde dönen A, B, C, D isimli gezegenler her 1000 yılda bir yukarıdaki gibi aynı hizaya geliyor. Aynı hizaya geldiklerinde gezegenler ve yıldız arasındaki uzaklıklarla ilgili şunlar bilinmektedir. A ile B arası, A ile B, B ile C, C ile D gezegenler arasındaki uzaklıklar sırasıyla A, B, C olarak kilometre olarak hesaplandığına göre bu sıralama nedir diye soruyor. Şunları yukarı yazacağım. Peki şimdi şurayı götüreyim arkadaşlar. Çünkü işlemlerde kullanacağım ben burayı. Öyle götüremiyorum madem. Şöyle götürürüm ben de. Güzel. Şimdi senden de kurtulalım. Gerisi çalışma alanı oluşturmaya kaldı. Şimdi dikkat et. Hepsini 10 üzeri 8 cinsinden yazmaya çalış. O daha kolay olur. Mesela virgülü bir tane sağa kaydırdın. Ne oldu bu? 37 Çarpı, şunu da kaldıralım, bu da engel olmasın bana. 37 çarpı virgülü sağa kaydırdığında burayı üstü bir azaltırsın. Kuraldır. Buna da devamlı girmeyelim. Bundan da virgülü bir tane böyle kaydırmak istiyorum. Virgül yok. O zaman yani şöyle düşünebilirsin. Daha pratik olur. 380 38 çarpı 10'dur. 10 üzeri 7. 38 çarpı 10 üzeri üstler toplamda 10 üzeri 8 olur. Bu zaten 10 üzeri 8 formatında duruyor. Güzel. Buraya bakıyorum. Bu zaten 16 10 üzeri 8. Bu kolaylıktır. Şart değildir. Çok kolaylıktır. Aşırı uğraştırır öbür türlü seni. Peki gelelim buraya. A ile C şuradan başlayalım. A gezegeninin yıldıza olan uzaklığı. Hepsi 10 üzeri 8'li ya. Kıyaslamada bana bir fark etmeyecek. 10 üzeri 8'leri silerim. A gezegeninin yıldıza olan uzaklığı 16, 26 değil. 16 kilometre. A'nın yıldızı olan uzaklığı. B'nin yıldızı olan uzaklığı 38. B'nin yıldızı olan uzaklığı 38 ise buraya 22 kalıyor. B ile D gezegenleri arasındaki uzaklık, yani burası 37. Tamam. A ile C gezegenleri arasındaki uzaklık, yani şurası 29. 22'si burası 7 burası. 37 burası 30 buraya kalıyor. A, B, C'nin sıralaması en küçüğü hangisidir? 7 olan B. Sonra 22 olan A. Sonra 30 olan C. B, A, C sıralamasını böyle sağlayabiliyoruz. 5 Bursa arkadaşlar. 6. Aynı mantığı kullanacaksın. Biraz da tabii soru tarzı çok görmeyle alakalı. Kolay görebilmen için. Şimdi şöyle düşünün. M yerine 3N yaz. M yerine 3N yazdım. 3N'nin yazdım. M yerine 3N yaz. 3N'nin n'ninci kuvveti. Şimdi öyle bir şekilde yazacak çünkü şu sayıyı taban kuvvetin 3 katı olacak. Ben onu şöyle hatırlarım. 3, 27'yi 3 çarpı 9 diye yazabilir miyim? Evet. Bunu da 3 üzeri 3'ün 9. kuvveti de yazabilir miyim? Üstün üstü çarpılır kuralıyla değiştirmedim. <clears throat> Özür dilerim. 3'ün kübü 27'dir. 27'nin 9. kuvveti. Bak taban kuvvetin 3 katı oldu. 27'nin 9. kuvveti. Buradan zaten net görülüyor. N9. M neydi? N'in 3 katıydı. 27. Aradaki farkı soruyor. 27'den 9'u çıkardım mı da 18. Benim aradığım cevap olur arkadaşlar. Denizli. Sağlam. X bir gerçel sayıdır. Verilenlere göre x üzeri 8 x'in alabileceği değerler çarpımı. Dikkat et, güzel sorudur. Şimdi şöyle yapalım. İlk yapacağın şey klasik soru tarzının burada biraz alengirli şekilde düzenlenmiş halidir. İki tarafı da buna böl. Cırt cırt. Ne oldu? X üzeri x eksi 2 çarpı. Şu 8 üzeri burada düzenleyeyim. 2 eksi x'i şöyle yazabilir miyim?
8 pardon 1 bölü, ha 1 bölüsünü unuttum. 1 bölü. Tamam. Öyle yazalım, daha mantıklı olur. Hiç önemli değil. Takla attırırken ne yapıyorduk sayıyı biz? 1 bölü bir şeyli sayıyı 8 üzeri kuvvetin eksiğine çarpıyorduk. X eksi 2 diye yazabiliyorum. Takla attırdım. Yanında çarpım halinde getirdim. Zaten bu da bunu götürdü mü 1 geldi. Peki. <clears throat> Bunların kuvvetleri aynı. Kuvvetleri aynı ise nereden ben bu olaya devam edeceğim? Şuradan. Kuvvetleri olan aynı olan iki ifade. A üzeri x çarpı b üzeri x. Tabanları çarpardım 8x. Kuvvet, ortak kuvveti yazardım. X eksi 2 eşittir 1. Şimdi sen gel şuraya. Buraya gel. Bunların değerlendirmesi nasıldı? İşte bildiğim soru tarzına geri döndü. Sonucu 1 olan bir üslü ifadede için 3 tane durum vardır. Ya tabanı 1 olacak. X 1 bölü 8 olacak. X'in alabileceği değerler çarpımı demiyor. X üzeri 8x'in. Onun için değerlendireceğiz şimdi. Tamam, onu da direkt değerlendir. X 1 bölü 8 ise ne olacak? X üzeri 8 bölü 8x nedir? X 1 bölü 8. 8x zaten 1'di. Bu da 2 üzeri eksi 3'tür. Bunun alabileceği bir değer 2 üzeri eksi 3. Çarpı diğer değerleri bulacağım. 2. 2. Sonucu 1 olan ifadelerde şöyle bir kuralımız vardı arkadaşlar. İkinci durumumuz neydi? Taban, kuvvet 0 olacak. 0. X eşittir 2. Ama şunu kontrol edecektik. Kuvveti 0 yapan tabanı da 0 yapmayacak. Yapmıyor. Tamam, güzel. Sağlayan x değeri de 2'dir. Yerine yazarım. 2 üzeri 2 kere 8 16. Sağlayan değerlerden biri de 2 üzeri 16'dır. Güzel. 3. Ne olacak? Tabanı eksi 1 yapan değer. Tamam mı? 8x'i pardon. Tamam. 8x'i eksi 1 yapan değer eksi 1 bölü 8. Kuvveti çift yapacak. Eksi 1 bölü 8'inde eksi 2'yi topladım mı çift gelmiyor. O zaman buradan değer gelmez. Alabileceği iki değer budur. Bunlar da zaten tabanları aynı. Ortak taban yazar. Üstleri toplarım. 16 eksi 3 daha 2 üzeri 13 olur. Cevap. 7 Adana. Çok az bir dikkat gerektiriyor. Onun dışında bir zorluğu yok arkadaşlar. Bana diyor ki A ve B tam sayıdır. Tam sayı olması sorunun kökünde bana yardımcı olacak. Dikkat etmezsem sıkıntıya sokabilir beni. A kutu B işlemi şu demektir. A üzeri x eşittir B denklemini sağlayan x sayısının ondalık kısmı veriliyor. Peki. Yani şöyle düşün. Tam kısmı 5 olacaksa şöyle düşünebilirim. Ne derim? Nasıl bir mantık kuralım? 2 üzeri 5, bak dikkat et.
Buna dikkat et. 4 üzeri 1 olsa. Burada da aynı mantık. 2 üzeri 5 32. Tamam mı? Bu güzel. M 5 olabilir. Bak 5 koyarsın. 2'nin 5. kuvveti 32. 6 olursa ne olur? 2 üzeri 6 64. Ama 2 üzeri 6 olamaz. Yani 64 olamaz. Neden? 2 üzeri 6 olmayacak da 5,99 ne olursa olsun tam kısmı demişti ya. 2 üzeri 5 32 yapar. 32 ile 64 arasıdır ama 32 dahildir, 64 değildir. Buna dikkat edeceksin. Peki neye geldim? 3 üzeri 3 27 olabilir. Ama ne olamaz? 3 üzeri 4 81 olamaz. Onun daha aşağısı olacak. Tamam mı? Peki. M eksi n tam sayı diyor bakın. Reel sayı demediği için buna dikkat edeceksin. Tam sayı. Bu ifade en az olması için bu önünde artı olduğu için bunu min seçerim. N x de negatif sayılar değil sonuçta. Bunun farkın en az olması için bu negatif olanı da büyütürüm. Yani bu sayıyı maksimum seçerim ki önüne eksi geldiğinde sayının değerini düşürsün, en aza indirsin. M minimum ne olur? 32 eşittir. Eksi N maksimum ne olur? 82'den bir küçük 80 olabilir. Bu fark da eksi 48 sonucunu bana bulduruyor. Cevabım Adana. 9'a geldik. Basit değerlerdir arkadaşlar. Bunlar şu 3 ağırlık hangisine, şu 3 sembolden hangisine eşit, hangisine ait bilmiyoruz. Teraziye göre yaz diyor kısaca. 5 üzeri 4 nedir? 5'in karesi 25. 5'in karesi yine 5'in karesinin çarpımıdır. 625. Ağırlıklardan biri hangisi bilmiyorum. 625 çıkacak. 3 üzeri 6 kaçtır? 3 üzeri 4 81. Şöyle yazayım. 3 üzeri 4 çarpı 3'ün karesidir. 3 üzeri 4 81. 3'ün karesi 9. 729. Ayrıyeten de bu 9'un kübüdür. 729. 2 üzeri 9 da 512'dir. Şimdi dikkat et. Bu ağırlığa hangi ağırlığa diyelim? Bu ikisinden hangisi daha ağır? Bu. Değil mi? Ağır. Yani bu hafif. Şu anda gene ağır bu. Bundan da ağırı varmış. Bak bu da aşağı. En ağırı ağırlık olarak üçgenmiş. Tamam mı? Üçgen hangisiymiş o zaman? 729. Yani 3 üzeri 6. Üçgen 3 üzeri 6 olacak. Gitti. 3 üzeri 6, 3 üzeri 6. Gitti. Gitti. Üçgeni inceledik. Peki. Peki bir de şöyle düşünelim. En hafifi hangisi? Bak dikkat et. Bu ağır. Bu demek ki bundan hafif. Tamam. Bundan daha hafifi de var. Bak yukarı çıkmış hafif olduğu için. En hafifi de bu. En hafif ağırlık 512. Yani 2 üzeri 9 da kareye gelecek. 2 üzeri 9 da kareye geldiği zaman cevap otomatik çıkıyor Bursa. Az bir dikkat gerektiriyor. Onun dışında zorluğu yok bu sorunun. Şimdi 5 üzeri A.
Devirli sayılardan biliyorum ki bu da 3 üzeri 9 yani 1 bölü 3 olacak. Şimdi buna 1 verirsem 5 üzeri 5 çok büyük oluyor. 0 verirsem 1 oluyor, yine büyük oluyor. Tamam mı? Güzel ama eksi 1 verirsem de 1 bölü 5 daha küçük oluyor. 0 fazla büyük geliyor. Eksi 1 de fazla küçük geliyor. O zaman ben anlarım ki bu A sayısı eksi 1 ile 0 arasındadır. A'yı tek tek konu. Eksi 1 ile 0 güzel. Eksi 2'nin eksi 1 bu olmaz. Eksi 1 ile 0, eksi 1 ile 0, eksi 2'nin eksi 1 olmaz. Tamam mı? E şıkkını eledik. B şıkkını eledik. Buraya geliyor. 2 üzeri B. 0 onda 1, 1 bölü 10'dur. Şimdi 0 versem büyük. Neden? 0 versem 2 üzeri 0, 1. Bundan büyük. Eksi 1 versem 1 bölü 2. Eksi 2 verelim. Eksi 1 verelim pardon. 1 bölü 2. Eksi 2 verelim. 1 bölü 4. 1 bölü 10 bununla bununla arasında mıdır arkadaşlar? Böyle bir hani yorum kafası geliştirmeye çalışıyoruz da. Eksi 1 verirsem 2 üzeri eksi 1 bölü 1 bölü 2'dir. 1 bölü 4. 1 bölü 10. Bunların hepsinden daha küçüktür arkadaşlar. 3, 4. Heh, daha mantıklı yorum yapalım hemen. X yerine eksi 3 verirsem 1 bölü 8. Bak daha büyük. Eksi 3 büyük geliyor. Eksi 4 verirsem 1 bölü 16. Eksi 3 verdim. Eksi 4 verdim. İkisinin arasında olmuyor mu arkadaşlar 1 bölü 10? Evet. O zaman verdiğim B değeri de eksi 3 ile eksi 4 arasında olacak. B eksi 3 ile eksi 4 arasında olacak. O da zaten bir tek burada var. Diğerlerini eliyorsun. Cevap Ceyhan. Allah'ım testi bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.